Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bat Browser'dan bahsedeceğim. Bat Browser, Google Chrome, Mozilla, Opera tarzında bir browser. Google Chrome altyapısı kullanıyor. Fakat Google Chrome'dan üç kat daha hızlı olduğunu iddia ediyor. Ama bizim asıl önceliğimiz, ilgilendiğimiz nokta Bat Browser'la ilgili bize para kazandıracak olması. Hemen nasıl kullanacağımızdan bahsedecek olursam, buraya Bat Browser yazıp açılan sayfada Download Brave diyoruz. Burada hemen iniyor. Ee, çalıştır diyoruz. Ben daha önce kurduğum için çalıştırmıyorum. Ee, Google Chrome kurar gibi normal bir şekilde kuracaksınız arkadaşlar. Daha sonra arayüzüne bakacak olursak Bat Browser'da bizi bu şekilde bir ekran karşılıyor. Birazcık inceleyecek olursak bu ekranı. Sağ tarafta bizim kazancımızdan bahsediyor. Şu ana kadar sıfır nokta yirmi beş B E T yani sıfır nokta otuz sekiz dolar gibi bir kazanç sağlamışım ben. Dün akşamdan beri kullanıyorum. Kendim de yeni denemeye başladım. Ee, gayet güzel bir kazanç, bir, bir buçuk gün için. Ee, aylık tahmin ediyorum bir on ila on beş dolar arası bir kazanç sağlayabilirsiniz. Ee, ki ben bunu sürekli aktif kullanmadan e, ara ara kullanarak yaptım. Peki bu kazanç nasıl oluyor derseniz hemen açıklayayım. Burada arka planda bir görsel bizi karşılıyor. Sayfayı yenilediğimizde bazen bu şekilde e, otomatik gösterilen reklamlar oluyor. Burada Mummer, Blockchain Changer is here tarzında bir reklamla karşılaştık. Şu anda bana bir eklenti yapmadı çünkü saatlik alabileceğimiz reklam limiti vardır. Ben bu saat içerisinde aldığım için limiti tekrar alamıyorum. Ama bu şekilde biz gezinti yaparken her yeni sekme açtığımızda ara ara bize bu şekilde reklamlar gösteriyor. Ve bu reklamlar sayesinde belirli bir kazançtan söz edebiliyoruz. Ayda on on beş dolarlık bir kazançta yüz yirmi ila iki yüz lira arasında bir kazançtan bahsediyoruz. Yani sadece browser kullanarak bu kadar kazanç sağlamak bence gayet iyi, özellikle öğrenci arkadaşlar için. Burada hemen göstereyim. Şuradan daha fazla öğren kısmına tıkladığımızda bizi Bat Browser'ın dashboard dediğimiz kısmı karşılıyor. Burada bahsettiği reklamlar. Şuraya tıkladığımızda bir saatte görüntüleyebileceğimiz maksimum reklam sayısı e, ayarını yapabiliyoruz. Tabii ki on reklama çıktığını ben hiç görmedim dünden beri. Belki çıkıyordur. Ortalama saatte üç dört reklam kadar falan alabiliyorum.
Ee, şu ana kadar otuz dört adet reklam almışım ben. Ve bu da sonraki yapılacak ödeme tarihi. Ödemelerden de bahsedeceğim. Ee, daha sonra bir YouTuber'ı desteklemek istiyorsanız veyahut da bir yayıncıyı desteklemek istiyorsanız şuradan yine bahşiş verebiliyorsunuz. Ee, cüzdanınızı yönetin kısmında işte şöyle bir şey söyleyeyim. Burada çekim işlemi yapabilmek için Gemini cüzdanınız veyahut da Uphold ile bağlantı sağlamış olmanız lazım. Ben şu anda çekim yapmayacağım için buradan bahsetmeyeceğim. İleriki videolarda çekim yapacağım zaman buradan bahsedebilirim. Onun dışında Bat Browser ile ilgili söyleyeceğimiz şeyler. Google Chrome'a çok benzer bir ayar menüsü vardır. Ayarlar menüsü vardır. Birçok özelliği benzer fakat bazı farklı güzel özellikleri de vardır. Burada reklam kap kapatmalar falan var. Sosyal medya filtreleri var kullanabileceğimiz. Ayrıca gizli sekmeyi buradan Tor üzerinden de kullanabilmeyi imkanı sağlıyor bize. Ne kadar gizli kalıyor bu konuda e, çok bilgi sahibi değilim ama bir Tor eklentisi de kendi içerisinde mevcut. Güvenli midir? Google altyapısı kullandığı için bence güvenlidir. Ben kendim kullanıyorum. Bir sıkıntı yaşayacağımı da zannetmiyorum. Ama tabii ki hani yüzde yüz güvenli olacağını da söyleyemem. Açık kaynak kod olduğunu söylüyorlar. Ee, güzel bir kazanç öğrenciler için aylık cep harçlıkları çıkar. Minik bir burs gibi düşünülebilir. Denemekte fayda var. Öneriyorum. Herkese iyi günler dilerim.